Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatü ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den orucu bozan şeylerden kaçınmak bölümünü okuyoruz. 3132. hadisteyiz. Ebu Hureyre'de anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyorlar ki kim kendiliğinden kusacak olursa üzerine kaza gerekmez. Kim de isteyerek kusarsa orucunu kaza etsin. 3133. hadis okuyoruz. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyorlar ki üç şey vardır. Orucu bozmaz. Hacamat olmak, kan aldırmak, kusmak, ihtilam olmak. 3134. hadis okuyoruz. Maddan İbn Talha kendisine Ebu Derda radıyallahu anh'ın şunu anlattığını söylemiştir. Resulullah Aleyhisselam kustu ve orucunu açtı. Sevban radıyallahu anh bu meseleyi sordu. Sevban doğru söylemiş. O zaman abdest suyunu ben döktüm dedi. 3135. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ihramlı olduğu halde hacamat oldu. Keza oruçluyken de hacamat oldu. 3136. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Biz oruçlunun hacamat olmasını sadece bitap düşmesinden korkarak, korkarak terk ettik. 3137. hadis okuyoruz. İbni Ebi Leyla sahabi bir zattan naklediyor. Resulullah Aleyhisselam hacamat olmaktan, muvassaldan üst üste birkaç gün oruç açmamaktan yasakladı. Ancak bunları ashabına haram kılmadı. Kendisine ey Allah'ın Resulü sen sahura kadar orucu devam ettiriyorsun denildi. De şu cevap verdi. Ben sahura kadar uzatıyorum. Zira Rabbim bana yedirip içirmektedir. 3138. hadisi okuyoruz. Rafi İbni Hadiç radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Hacamat ettiren de hacamat eden de orucunu açmıştır. Şimdi alimler bunu şöyle anlamışlar. Kan aldırmak orucu bozmaz. Hadisin manası şudur. Kan alan da aldıran da oruçlunun bozulmasına maruzdurlar. Yani kan aldıran mahkum bu sebeple zaafa düşer ve orucu bozmak zorunda kalır. Kan alan da kan aldıranın kanını boğazına bir şeyler kaçabilir. Yani burada şöyle bir şey var. Kan aldıran tansiyonu düşer. Bir şey yemek zorunda kalabilir. Kan alırken de şimdiki gibi şey yok. Böyle vakumlayarak, emerek çekiyorlar bir şeyler demek ki. Boğazına kan kaçabilir. Böyle orucu bozulur. Kan alan da kan aldıran da kanından boğazına bir şeyler kaçabilir. O da yutar veya tadından bir şey boğazına ulaşır. Şu halde her ikisi de oruçlarının bozulması tehlikesiyle baş başadırlar.
Yani birinin tansiyonun düşmesinden, öbürünün de kanı yutmasından dolayı orucun bozulma tehlikesi var. 3139. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam gelerek ey Allah'ın Resulü, gözüm ağrıyor. Oruçlu olduğum halde sürme çekiyorum. Bu orucumu bozar mı diye sordu. Resulullah aleyhisselam hayır bozmaz dedi. 3140. hadis okuyoruz. Abdurrahman İbn Numan İbni Mabed İbni Hebze'ye en ebihi an ciddihi anlatıyor. Resulullah aleyhisselam uyku sırasında gözlere miskle karıştırılmış ismit sürmesi çekilmesini emir buyurdu ve oruçlu bundan sakınsın dedi. Velhamdülillah.